Hanımlar merhaba. Kalanşomuzu hatırlıyorsunuz değil mi? Biraz budadım. Kalanşo yapraklardan da kök veriyor. Böyle yaprağını kesip direkt dibinden koparıp içine saplarsanız toprağın yaklaşık uzun sürüyor. yirmi gün bir ay kadar bir zamanda. Ben bir tanesini yaptım. Bu biraz böyle küçük kökler verdi. Diğerlerini de budayıp koydum. Diyetiniz nasıl gidiyor aslında? Ben onu soracaktım. Diyet yapan var mı benimle beraber? Ben yapıyorum diye yazarsanız Ee, sevinirim yani. Ben kendim en sonki çektiğim videoda beş yüz gramın gittiğini söyledim. Ve e, o dört beş günlük bir süreydi. Şu an belki daha fazladır. Dediğim gibi azdan az, çoktan çok gider. Az demişken iki öğün yiyeceğiz ve doyacak kadar yiyeceğiz. Nasıl sünnet ameli işleyerek ellerimizi yıkadık, sünnet amel. Sol ayağı altımıza koyduk, sağ ayağı diktik, sünnet amel. Yemekten sonra elimizi yıkadık, sünnet amel. Doyduğumuz gibi bırakacağız, sünnet amel. Az yemek sünnetti. Yemekten sonra kırk bir adım yürümek sünnetti. Ve e, mideyi üçe bölmekte. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesidir. E, bir, üçte biri yemeğe, üçte biri suya, üçte biri nefes almaya ayrılmalı. Yani zaten o sünnet oturuşu yaptığınız zaman hemen doyuyorsunuz ve doyduğunuz gibi bırakırsanız diğer öğünün arasında da en az dört saat, şeker hastası değilseniz, zorluk çekmiyorsanız beş altı saati de bulabilir. Ve mutlaka sabahları yapabiliyorsanız aç karnına spor. Yani yürüyemeyen, imkanı olmayan, hasta olan, bel fıtığı olan yirmi dakika kendi evin içine yürüyüp daha sonra bir sandalyeye oturup şöyle bir, bir sağa, sonra bir sola. Bu sırtı için çok iyi olacaktır. Bu şekilde yapabilir. Onu da yirmi yirmi beş dakika, toplamda kırk beş elli dakikayı buldurursa, yapabiliyorsanız bir saat. Çok faydası olacak. Velev ki kilo vermeseniz bile e, spor sağlıktır, spor faydalıdır. Yürüyüş de sünnettir. Onu da yaparsanız, yani düşünsenize beş tane sünneti birden bir günde yaparsanız hem sevabınız oluyor, hem fazla kilolardan kurtulacaksınız, hem hareket etme alanınız artacak. Yani bunu mutlaka yapın. Ve dediğim gibi diğer videoda da anlatmıştım. Yani harcadığınız kalori, yediğiniz kalori harcadığınız kaloriyi geçmeyecek. Yani evet iki öğün yiyeceğiz dedik. Üç öğün diye bir şey yok dedik. Ondan sonra arasına dört beş saat koyacağız dedik ama tutup da koca bir pasta böreği bitirip ondan sonra günde iki bin kalori harcıyorsak üç bin kalori yemeyeceğiz. Bu şekilde yaparsak kilo vermeyiz. Ha, yine sporun faydasını görürsünüz ama kilo veremezsiniz. Yani mutlaka harcadığınız kalori yediğiniz kaloriyi geçmeli. Herkesin elinde Android telefonu var. Oradan bakıp takip edebilir ve sağlıklı bir yaşama adım atabilir. Bayrama biraz daha fit, biraz daha sıkı bir e,